İkinci dereceye dönüştürülebilen denklemler testinde 9. sorudayız. Şimdi bu denkleme baktığım zaman 3 bölü x'in karesi eksi 9 bölü x ve eksi 10 gelmiş. Buradaki parantezin içindeki şu 3 bölü x'e a demeyi planlıyorum. Yani 3 bölü x'e a dersek, şimdi burada da 3 şurasında 3 çarpı 3 olarak aldığımız zaman buradaki 3 bölü x'e de a diyeceğiz. Yani a kare eksi 3a eksi 10 gibi ikinci dereceye dönüştürmüş olduk. Şimdi burada çarpanları ayırıyorum. A, a eksi 5'e artı 2 diye. A'mız buradan bir 5 gelecek. Bir de A'mız eksi 2 gelecek. Şimdi A demeyi tekrardan söyleyelim. A dediğimiz şeye dönmeyi unutmuyoruz. Yani buradaki A yerine ne yazacağız? Bir 3 bölü x eşittir 5. Bir de 3 bölü x eşittir eksi 2. Şimdi burada x'leri yalnız bırakalım. Burada x ile 5'i yer değiştirelim. O zaman buradan x eşittir 3 bölü 5. Burada x ile eksi 2'yi yer değiştirirsek x eşittir 3 bölü eksi 2 yapacak. Bu ikisini toplamamızı istiyor. 3 bölü 5 ile eksi 3 bölü 2'yi toplayacağız. Payda eşitlersek burayı 2 ile burayı 5 ile 6 eksi 15'ten eksi 9 bölü 10 değerine ulaşmış olacağız. Tabii ki burada ben şöyle de yaptım diyebilirsiniz. Ben bu denklemi şöyle şurayı sileyim. Direkt karesini aldım. Şu üst tarafı da o şekilde çözelim. Bu denklemin karesini aldım. 9 bölü x kare geldi. Eksi 9 bölü x eksi 10 dedim. Şimdi bu denklemde payda eşitledim ya da x kare ile genişlettim. Burası 9 eksi 9x eksi 10 bölü 10x kare eşittir 0. Buradan eksi 10x kare, hatta diğer tarafa aldığımızı düşünürsek 10x kare artı 9x, hepsini diğer tarafa attım ya da eksiyle çarptım. Eksi 9 dedim. Şimdi bu ifadede direkt köklerin olduğunu, kökler toplamı dediği için eksi b bölü a'dan direkt eksi 9 bölü 10'a ya da çarpanlara ayırarak kökleri bularak 3 bölü 5 ve eksi 3 bölü 2 toplamının eksi 9 bölü 10 eşit olduğunu da söyleyebilirsiniz burada ya da değil. Şimdi 10. soruya geldik. 10. soruda burada neye a dediğimi düşünüyorum. Bakın burada şu var. Dikkat ediyorum. Şurada artı 3 var. Şunlar 2 üzeri x'te 4 üzeri x benziyor. Yani buna diyeceğiz zaten. 2 üzeri x'e a diyeceğiz. 4 üzeri x'te a kare olacak. Yani 2 üzeri x'e a diyeceğiz. Buradan da 4 üzeri x'te a kare olacak.
Şimdi burada artı 3'ü ne yapıyorum? Burayı ayırıyorum. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 3 diyerek üst sayılarda kullanarak ayırıyorum. O zaman böylelikle 3 çarpı a kare eksi 2 üzeri 3'te 8 olduğu için 8 çarpı a eksi 16 yapıyor, eşittir 0. Şimdi burada 3a'ya a diyerek ayırdık. Geldik diğer tarafa. Şurada eksi 16. Burayı ayırmaya çalışıyoruz. Burası eksi kaça kaç olacak? Eksi 4'e 4 desek olur mu? Evet, eksi 12. Şöyle çapraz baktığımız zaman artı 4 sağlıyor eksi 8'i. Yazarken düz yazalım. 3a artı 4 ile a eksi 4'ün çarpımı eşittir 0'mış. Yazarken düz yazdım. Onu da şöyle belirteyim. Şu şekilde yazdım çarpanları. Buradan ne gelecek a? A eksi 4 bölü 3 geliyor. Buradan da a 4 geliyor. Şimdi a dediğimiz şey neydi? 2 üzeri x'ti. 2 üzeri x eksi 4 bölü 3. 2 üzeri x eşittir 4. Şimdi 2'nin bir kuvveti ne yapmayacak? Negatif yapmayacak burası. Boş küme. 2 üzeri x 4 ise x de 2 değerini elde etmiş olacağız. Şimdi 11. soruya geldik. Köklerinden bir aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Bakın burada da x kare eksi 2x'lerin aynı olduğunu gör. X kare eksi 2x. Bakın diğer tarafta da 2x eksi x kare var. Aslında bunun eksi parantezine aldığımı düşünürsem, şöyle dikkat etmedim. Eksi 11 çarpı x kare eksi 2x olduğuna dikkat ederseniz x kare eksi 2x'lerin aynı olduğuna görecek olursunuz. O zaman x kare eksi 2x'e ne diyeceğiz? A diyoruz. O zaman bu denklemimiz a kare eksi 11a artı 24 eşittir 0 yapıyor. Şimdi burada a a diyerek ayırdık. Eksi 8'e eksi 3. O zaman ne geliyor? A'mız ya 8 ya da 3 gelecek. Direkt çarpan olarak yazalım. A eksi 8 a böylelikle direkt yerleştirmiş oluruz. A eksi 3 eşittir 0 diye. Şimdi a'yı direkt yazıyorum buradaki a yerine x kare eksi 2x'i. Şimdi x kare eksi 2x eksi 8 ile x kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0. Şimdi çarpanlara ayırdım. Eksi 4'e artı 2 dedim. Buradan x ne geldi? Bir 4 bir de eksi 2 geldi. Sol, sağdaki ifadeyi de ayırdım. Eksi 3 ve artı 1. X eşittir 3 ve x eşittir eksi 1 yapmış oluyor. Köklerden biri hangisi olamaz diyor. 4 var, eksi 2 var, eksi 1 var, 3 var. Demek ki 1 köklerimden biri değil. Şimdi 12. sorudayız. Şimdi 12. soruda denklemin kökler toplamı kaçtır diye sormuş. Şu üst tarafı silelim.
Evet. Burada mutlak değerli ifadem, yani şu mutlak değerli ifademe diyorum ki a diyelim. Böylelikle direkt denklemim mutlak değerini alarak da diyorum direkt mutlak değer x eksi 2'ye a dersek böylece a kare eksi 3a eksi 10 olmuş olur. Ve çarpanlara ayırırız. A a dedik. Eksi 5'i artı 2. O zaman buradan a bir 5 bir de 2 eksi 2 gelmiş oluyor. Şimdi a dediğimiz şey neydi? Mutlak değer x eksi 2 idi. Hemen buradan 5 ve 2 olduğunu düşünmeyin. Tekrardan söylemiş olalım. X eksi 2 eksi 2. Şimdi ilkinde baktığım zaman, daha doğrusu sağdakini önce söyleyelim. Bakın mutlak değerin sonucu negatif yapmayacak. Burası boş küme. Geldik soldakine. O zaman burada x eksi 2'nin 5 olması için ya 7 olacak ya da eksi 5 olması için eksi 3 olacak. O zaman 7 ve eksi 3'ün toplamı da 4 yapar diyebiliriz. Şimdi gelelim 13. soruya. Kök x verilmiş. Kök x bölü x artı 2 eşittir 3 çarpı 11. Burada tabii önce içler dışarı çarpımı da yapabilirsiniz ama ben direkt şuradaki kök x'e a demeyi düşündüm. Böylelikle x'te ne olmuş olacak? A kare olmuş olacak. O zaman burada a bölü a kare artı 2 eşittir 3 bölü 11. İçler dışarı çarpımı yaptık. 3a kare şu alt tarafta değişik devam edelim. 3a kare artı 6 eşittir 11a. 11a'yı da sola aldım. 3a kare eksi 11a artı 6 dedik. Ve çarpanlara ayırmayı planlıyoruz. Kaça kaç geliyor? 3a'ya a. Şimdi burada denersek 6, 3 ve 2 sağlayacak gibi. Eksi 3, eksi 2 dersek şöyle çapraz baktığım zaman eksi 9, eksi 2 toplamı eksi 11'i veriyor. Yazarken düz yazıyorum. Yani diyoruz 3a. O zaman 0 ise direkt a buradan 2 bölü 3. Buradan da a buradan 3 gelecek sıfırladığımız zaman. A dediğimiz şey neydi? Kök x'ti. Tekrardan yazmayı unutmuyorum. Kök x eşittir 2 bölü 3. Kök x eşittir 3. Şimdi alttakine bakarsam karesini aldım iki tarafın. Buradan x eşittir 9 geliyor. Yani x'in 9 olduğu şıklarda yok. Olabilir hangisi vardır demiş. Üstteki karesini alırsak buradan x ne oluyor? X eşittir 4 bölü 9 eşit olmuş oluyor. O zaman cevabımız D olacak.
Şimdi 14. sorudayız. 5. dereceden kök x artı 2'nin karesiyle eksi demiş. 5. dereceden kök x artı 2 eksi 6 denkleminin kökler toplamı kaçtır? Dikkat ediyorsanız burada karesi olduğu için aslında şu kök içerisinde 5, 5. dereceden kök x artı 2'ye a diyorum. O zaman burası da a kare olmuş oluyor. İçeride şu kareden dolayı burasını da a demiş olduk. Şimdi a kare eksi a eksi 6 eşittir 0. Buradan çarpanları ayırıyorum. Eksi 3'e artı 2 toplamı eksi 1 olacak şekilde. A buradan 3 ve ne gelecek? Eksi 2 gelecek. Şimdi A dediğim şeye tekrar dönüyorum. 5. dereceden x artı 2 idi A dediğimiz ifade. Bu 3'müş ya da 5. dereceden kök x artı 2 eşittir eksi 2 idi. Şimdi kökten şey yapalım. Burada iki tarafını da 5. kuvvetini alalım. O zaman x artı 2'miz 3'ün 5. kuvvetini hesaplarsak. Şimdi 4. kuvveti 81. Bir daha 3 ile çarptığımız zaman 243 yapacak. Buradan x eşittir 241 yapıyor. Şimdi sağdaki ifadeye geldik. Az önce karekök falan olduğu zaman sonuç negatif yapmaz ama 5. derecede negatif yapar. O zaman burada 5. kuvvetini aldık. İçerisi kaç yapması lazım diye bakıyorum. X artı 2 eksi 2'nin 5. kuvveti eksi 32 yapıyor. O zaman buradan da x eşittir eksi 34 yapmış olacak. Bu iki değeri topla diyor. Şimdi 241 ile eksi 34'ü toplarsak çıkartalım direkt. Kaç yapacak? 7, 207. Cevabımız A olacak. Şimdi 15. soruya geldik. Şu üst tarafını sileyim yine rahatça görelim. 15. soruda 5 çarpı kök x eksi 7 çarpı 4. dereceden kök x demiş. Bakın buradaki ifade buraya a diyeceğiz. 4. dereceden kök x'e a dersek burada da karekök x de a kare olmuş olacak. İşte 5 çarpı a kare o zaman eksi 7a eksi 6 eşittir 0 yapacak. Burada çarpanları ayırırsak 5a'ya a, Şimdi eksi 6'yı yapıyoruz. Eksi 6 ne olacak? 6'ya 1 olabilir. Zaten o değerleri ayırmaya bakalım. Şimdi ya da 3'e 2 deneyeceğiz. 3 şu 2 burası desek eksi 2 yapsak buraya artı 3. Bu sefer düz çarptığım zaman kontrol ediyorum. Bakın eksi 10 artı 3 yapıyor. Topladığım zaman eksi 7 veriyor. Alırken bu sefer çapraz yazacağım. Şu şekilde çapraz yazmayı düşündüm. Şimdi o zaman 5a artı 3 ile neyin çarpımı? A eksi 2'nin çarpımı. Şimdi a sayısı buradan ya eksi 3 bölü 5 geliyor ilk taraftan ya da a sayısı 2 yapıyor. Şimdi a dediğimiz şey neydi? 4. dereceden kök x'ti. Şimdi 4. dereceden kök x yazdım. 2. Şimdi ilk tarafta baktığım zaman bu negatif yapmayacağını söyleriz 4. dereceden bir kökün. Bu gitti. İkinci tarafta da karesini alırsak, 4. kuvvetini alırsak şu 4'ten kurtulmak için şunlar gitti. Ne kaldı? X eşittir 2 üzeri 4'ten 16 değerini elde etmiş olacağız. Cevabımız D olacak. Şimdi 16. soruya bakıyoruz. 16. soruda şimdi şu üst tarafı yine silelim. Buraya yapalım işlemlerimizi. Ve mutlak değer x eksi 3 dikkat ediyorum. Bunların aynı olduğunu gördüm. Hiç çarpmadan direkt mutlak değer x eksi 3'e a diyelim. Böylelikle çarparken burası a, burası 6 eksi a yapmış olur. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman direkt daha rahat bir şekilde 6 eksi a kare eşittir 4 çarpı 2'den de 8. Yani bütün terimleri sol tarafta toplayalım. Sağ tarafta toplayalım. A kare eksi 6a artı 8 eşittir 0 olmuş oldu. Şimdi çarpanları ayıralım. Eksi 4'e eksi 2. O zaman a'mız bir 4 bir de 2 gelmiş oluyor. Mutlak değer x eksi 3 eşittir 4. Mutlak değer x eşittir eksi 3 eşittir 2 demiş olduk. Şimdi a x hangi değerler alacak o zaman? İlkinde 4 olması için 7 ve eksi 1 yazarsak 4 olur. 2 yapması için 5 ya da eksi 2 yapması için de artı 1 yazarsak olacak. Toplamları da burası 6, diğer tarafta 6, toplamı da 12 yapmış olur. Cevabımız C.